Fiat Efsane Otomotiv'den herkese merhaba. Ben satış danışmanı Dilara Ünlü. Bugün sizlerle Egea Sedan 1.4 Urban 95 beygir benzinli aracımızı inceliyoruz. Aracımızda 16 inç alaşım jantlar, full led ön farlar, gündüz farı, sis farı, krom tampon detayları ve led arka farlar bulunmaktadır. Aracımızın teknolojik detaylarını inceleyecek olursak, 7 inç tablet ekran, otomatik klima, Apple CarPlay, Android Auto desteği, deri direksiyon ve vites topuzu, hız sabitleme sistemi ve geri görüş kamerası bulunmaktadır. Araçlar hakkında detaylı bilgi almak isterseniz sizlere en yakın Fiat Efsane showroomlarımıza bekleriz. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız. Herkese iyi günler dileriz.